Tamam, abi. Konuşuruz sonra. Kerem. Ha? Ayşe? Kimle konuşuyorsun sen? Ee, işle alakalı. E tamam, bana da söyle. Ya seninle alakalı değil. Sıkıcı bir konu zaten. Ayşe dedin ama. Ayşe dediğini duydum. Ayşe dedin, ne dedin, niye dedin? Söylesene bana da. Yo, demedim. Demedim Ayşe, demedim. Ayşe desem, Ayşe dedim derdim. De, değil mi? Senden niye saklayayım ben bunu? Hı? Hem sen beni mi dinliyordun? Aa! Sen bir gerildin sanki. Sen bir şey mi saklıyorsun? Kızım, senden niye bir şey saklayayım aşk olsun? <laughs> yok yok, sen bir şey saklıyorsun. Ne saklıyorsun? Ayşe, ne bu dedektif halleri falan gece gece? E, senden hiçbir şey saklamıyorum ben. Ayrıca çok soğuk oldu. Hadi içeri geçelim. Hadi gelmiyor musun? Çok soğuk. kül kedisi için sosyeteye özel parti. Ya başlık güzel ama on defa söyledim beni sağ profilinden çekmeyin diye. Ay Keremcim sen bar kapılarından çift kızla çıkıyordun. Bir tane burada, bir tane burada. Hangi profil? Ya hatırlasana bir kere de bardan böyle omzunda çıkmıştın kızla. Değil mi? Hey gidi günler. Eski günlerden bahsediyorlar. O yüzden. Ama konuşmayalım böyle şeyleri artık. O defterler kapandı. Dün geceki o güzel dansımızı konuşsak ya. Eski, yeni. Bunları duyunca bile böyle tüylerim diken diken oluyor. Benim de. Sen böyle bir hülyalara da aldın gibi ne oldu? Alakası yok. Göreceğiz bakalım Melik. Sen de telefon konuşmaları, mesajlaşmalar falan. Yo yo geçti kızım o günler. Artık hep seninle gazetelerde. Boş ver sen öyle düşünme. Başka neler yazmışlar oku bakayım. Ay şu magazinci şeysi var ya oraya da çıkmışsınız okuyorum. Dinleyin. Ee, geçtiğimiz gece Yiğiter malikanesinde düzenlenen vals gecesi herkes yemeğine dönebilir mi acaba? Herkes konuşur, fırçayı Yülya yer. Yülya'cığım şimdi şey demek istedi. Yani yemeğimizi yiyelim anlamında. Dedin de, öyle öyle dedin değil mi Yelda abla? Canancığım. Canan. Ay boğuluyordum Canan. Televizyonu aç ver kızım şöyle bir haber kanalı falan bir haber dinleyelim. Hadi havamız değişsin biraz. Sosyetenin yeni prensesi. Masal gerçek oldu. Ayşe Aa, televizyonda var. da, da Vice gecesi var ya. Canancığım değiştir kanalı yavrum değiştir. Hadi haber izleyelim dedik değil mi? İşte hayır, ay ay dur kızım dur ya dur. Kırk yılda bir magazin programları Yiğit güzelliklerinden bahsediyor. Keyfini çıkara çıkara seyredeceğim. Hep oğlanların hergeleliklerini seyrettik bugüne kadar. Dursun kızım dursun. Ay Muhsin her yerde her yerde bu haberi görüyoruz zaten. Kapat kızım kapat hadi. Ya baba ne her geleliğimizi gördün sen bizim. Bana diyor abi. Sana değil direkt bana diyor. Ya bak Kendini bilen hemen üzerine alındı meseleyi. Kendisi doğruluk timsali olduğu için... ...benim yaptıklarım onun doğruluk anlayışına toz konduruyor işte. Hayatım sakin, Kerem. Bir dakika ulan, ben ne dedim şimdi? Ne toz kondurması, nereden çıktı bu ya? Ben doydum zaten, afiyet olsun. Ben ne dedim şimdi ya? Ulana sinirlendi galiba baba yani. Ulan ben her zaman şakayla karışık size ulan diyorum. Ne var bunda yani? Yok yok. Başka bir şey var bunda. Kızım sen biliyor musun nesi var bunun? Yok musun babacığım bilmiyorum ben de. Aşağıyıza burada bir su bardağı kadar pudra şekeri. Bu tip e, hani havalarda uçuşacak kuru malzemeyi koyduğunuz zaman önce mutlaka ve mutlaka şöyle. Yiğiter'lerin gecesine Kerem ve Ayşe Yiğiter çifti danslarıyla damga vurdular. Genç aşıklar gözlerini birbirinden alamadılar. Tabii. <laughs> Doğal olarak Ceyda'nın üzgün ve nefret dolu bakışlarını görmediniz. Göremediniz. Salaklar. Salaklar. <laughs> Bir dakika ya. <laughs> Güzel mi şimdi bu? Güzel mi? Yo, bas bayağı çirkin. Normal öylesine bir kız işte. Hatta normal. Eğitimsiz, kültürsüz. Hiçbir şeyden anlamayan, bas bayağı normal bir kız işte. Neden beni sevmedin Kerem? Ya neden? Ben dururken. Neden bu? Ben kimseye hayatımı almadım meselen yüzünden yıllardır. Niye beni sevmedin Kerem? Niye beni sevmedin? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar